Merhaba arkadaşlar, size bugün Muscent parfümden almış olduğum tam böyle clean girl, bebeksi pudra şeklinde olan kokularımı anlatacağım. Böyle tertemiz kokayım, kimseyi rahatsız etmesin ama buram buram da hissedilsin derseniz bu parfümleri mutlaka ama mutlaka deneyin. Harikalar gerçekten. Bunlardan ilki F üç yüz yetmiş beş kodlu Petit Et Mamans kokusu. Temel notaları pudra, papatya, vanilya ve ayçiçeği. Böyle bir koku yok. Tam böyle bebek kokusu. Ben bunun büyük boyunu almıştım. Ee, gerçekten öneririm. Yani bebek bebek kokmak istiyorsanız mutlaka bu parfüme şans vermelisiniz. Diğeri F yüz beş kodlu Narcisco Rodriguez Black kokusu. Bu koku da yine pudralı, ne zaman sıksam kendini sordurtan tatlı bir koku. Mutlaka büyük boyunu alacağım bu kokunun da. Temel notalarında misk, portakal çiçeği, osmantus, amber ve vetiver bulunuyor. Koku kalıcılığı da gayet başarılı olmuş. E D T olmasına rağmen bu kokuyu da mutlaka size öneriyorum. Diğer bir kokumuz bana ürünlerin yanına tester olarak gönderdikleri, iyi ki de gönderdikleri bir koku. Koku kodu F yüz seksen Givenchy dahlea Noir diye geçiyor. Yanlış telaffuz etmemişimdir umarım. Bir parfümün bebek olabilmesi için içinde gereken tüm notalar var. İris, gül, pembe biber, patchouli, mimoza, pudralı odunsu bir koku diye geçiyor. Mutlaka alacağım bir koku bu da. Şuraya da sıkmıştım. Tekrardan kokluyorum. Gerçekten harika bir koku. Mutlaka bunu da alacağım. Yine denemem için gönderilen başka bir tester daha. Bu da F üç yüz seksen bir kodlu Angel Gold parfümü. Yine pudralı, hafif, güzel, kalıcı bir koku. Yoğun hissedilen notaları gardenya, bergamot, misk. E, e, evet bu kokuyu da beğendim ama diğer beş pudralı kokuyu bundan daha çok beğendim. Bu sebeple e, muhtemelen bundan satın almam. Diğer iki koku niş kategorisinden aldım. Biri N sıfır elli bir İris Pudra. E, bu kokuyu uzun pudralı koku e, isteme araştırmalarımdan sonra almıştım. Çok güzel bir koku. Hem çiçek, çiçeksi hem pudralı ama maalesef kalıcılığı aşırı iyi değil. Yayılımı güzel ama kalıcılık konusunda pek başarılı olmamış. E, eğer başka bir muadil kalıcı bulursam bu İris Pudra'nın onu da alacağım muhakkak. Diğer koku son olarak parfümün, e, bunu mutlaka en büyük şişesini alacağım koku olan N yirmi sekiz kodlu parfüm. Bu kokuyu nasıl tarif etsem az kalır. Bir koku düşünün. Hem pudralı, şuradasın canım kokum. Hem pudralı, hem kremsi, ferah, taze, beyaz bir çiçek buketi gibi düşünün. Ne zaman sıksam iltifatlardan auram tavan. Siz de bu pudralı kokular arıyorsanız bu kokuları tercih edebilirsiniz. Deneme fırsatınız varsa bir yerde deneyin. Ona göre muhakkak e, birini ya da birkaçını alacağınıza eminim pudralı kokuları seviyorsanız. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.